Rüyada deve görmek genellikle zorlayıcı bir dönemin habercisi olabilir. Keder, huzursuzluk ve mutsuzluk gibi olgularla ilişkilendirilir. Aynı zamanda sabrın ve dayanıklılığın önemini simgeler. Özellikle karşınıza dişi bir deve çıkması, bir değişim isteğini ve yalnızlıktan sıkıldığınızı, evlenmek arzusunu işaret eder. Dişi ve yavruları olan bir deve görmek ise hayatınıza çocuklu bir eş arayışına girdiğiniz anlamına gelir. Ayrıca deveyle kaybolmak, hayatınızda büyük bir belirsizlik ve şaşkınlık yaşamanızın habercisi olabilir. Rüyada deveye binmek çoğu zaman bir yolculuk veya tatil anlamına gelir. Kısa süreli bir kaçış arayışını ve zihinsel bir rahatlama isteğini simgeler. Ancak deve ile gezmek, çevrenizdeki olumsuzluklara dair endişeler ve karamsarlık yaşamanıza işaret edebilir. Rüyada büyük ve süslü bir deveye binmek ise hem kişisel hem de profesyonel anlamda rakiplerinizi geride bırakacağınız ve daha güçlü bir konum elde edeceğinizin habercisidir. Kendi gücünüzü fark etmek ve stratejik bir başarı elde etmek için ideal bir döneme işaret eder. Rüyada deve sürüsü görmek, gücün ve etkili olmanın simgesidir. Özellikle toplumsal veya profesyonel hayatınızda daha fazla söz hakkına sahip olacağınızı gösterir. Bu rüya, sizi yönlendiren ve büyük kararları veren kişi olmanız gerektiğini simgeler. Ayrıca bir projede veya işte tek başınıza liderlik yapacak, başkalarına ilham verecek bir pozisyona yükseleceğinize delalet eder. Güçlü bir yönetici olma yolunda ilerlediğinizi anlatır. Rüyada deve yavrusu görmek, umut dolu bir geleceği işaret eder. Bu rüya, yeni bir başlangıcın, hayırlı ve şerefli bir çocuğun habercisi olabilir. Eğer yanınızda deve yavrusu gördüyseniz, erkek bir çocuk sahibi olacağınız şeklinde yorumlanır. Ancak deve yavrusuna dokunmak, duygusal ve fiziksel bir zorlukla karşılaşabileceğinize, zorlayıcı bir sürece girebileceğinize işaret edebilir. Üzüntü, mutsuzluk ve keder bu dönemde size eşlik edebilir. Bu rüya dikkat edilmesi gereken bir döneme işaret eder. Rüyada deve beslemek, çevrenizdeki insanlara karşı daha dikkatli olmanız gerektiğini hatırlatır. Bu rüya, insan ilişkilerinizde bazı kişilerin size zarar vermek amacıyla yaklaşabileceğine dair bir uyarıdır. Aynı zamanda başkalarına yardım ederek manevi bir huzur bulacağınız bir döneme adım atacağınızı gösterir. Çevrenizdeki insanlardan takdir göreceğiniz ve özverili davranışlarınız sayesinde mutluluğa kavuşacağınız bir dönemdesiniz. Rüya, dikkatli olmanın ve yardımseverliğinizin sizi daha güçlü kılacağını anlatır. Rüyada beyaz deve görmek genellikle hayatınızdaki olumsuzlukların sona ereceğine ve bereketli bir dönemin başlayacağına işaret eder.
Özellikle beyaz deve görmek manevi bir rahatlama ve içsel huzur anlamına gelir. Maddi ve manevi anlamda rahatlayacağınız, kazancınızın artacağı ve huzur dolu bir sürece gireceğinizin müjdecisidir. Beyaz deve kesmek ise güçlü bir zaferin simgesidir. Zorlu bir sorunun üstesinden gelerek başarılı bir döneme gireceğinizin, temiz bir başlangıcın habercisidir.